Hayır Alya bozma.
Bastım, bastım.
Hey, Alya niye bozdun ya?
Uh-oh.
Tamam tamam, tekrar
Şimdi ben nasıl yapacağım onu?
Ben yaparım.
Ama çok zordu ya düzlemesi. Niye bozdun şimdi? O kadar uğraşmıştım ben bunlarla. Düzle bakalım nasıl düzleyeceksin?
Ben başka bir türlü yapayım mı size?
Kule değil o, oyundu. Denge oyunuydu ama.
Size ben neden daha zemin yapayım mı?
Hayır biz oyun istiyoruz Alya. Niye bozdun ya?
Çok güzel yapacağım.
Bakayım bakayım. Çekil. Ben hemen geri düzleyeceğim. Hayır öyle değil Alya. Hayır.
Arkadaşlar en zemin yapacağım.
Çık ben yapacağım.
Niye?
İşte. Alya bak. Düzledim. Şimdi güzelce oynayalım. Tamam mı?
Tamam. No, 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 no.
Barbie'ler senden olsun. Ben de tek başımayım. Hadi. Ben bunu yapacağım. Dur Alya öyle değil ama.
Tamam.
Aa, düşmeden çekeceğim inşallah. Bak çektim böyle. Sen de yap bakalım bir tane.
Düşmesin. Lütfen düşmesin.
Hadi yap bakalım. Hayır böyle yapacaksın oyunu bilmiyor musun sen? Hii, bozdun ya. Yine bozdun.
Basmadım.
Hayır. Hadi bakalım seç birini düşürmeden alabilecek misin? Oo, çok zordu ya. Şimdi sıra bende. Ben de bunu alacağım. Şimdi sıra sende. Çabuk ol Alya, çabuk heyecanlandım. Arkadaşlar Alya düşürecek mi? Düşürmedi ya. Sıra bende. Sıra bende. Sıra Alya'da. Oyuna devam et, hızlı ol. Çabuk ol. Çabuk ol Alya. Al bakalım. Hayır dokunma yok. İki el yok. İki el yok. Bir el Alya. Bakalım Alya düşürecek. Al Alya. Al çek Alya'nı. Çek Alya. Çek Alya. Alya çek. Çek Alya. Çekebilirsin. Çek Alya.
Bana bir şey
Dur. Çek Alya. Aa, yandı.
yandı.
Ama oyun çabuk bitti ya. Yandın Alya. Nasıl yandın ya? Hemen yandın valla.
Bir şey söyleyeyim.
Güzel miymiş oyun Alya?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim. Şimdi neydi?
Anne Barbie'lere bunlarla kulede yapabiliriz istersen.
Şuraya yapalım hadi.
Bakın arkadaşlar bozuldu ve ben kazandım. Alya'yı yendim.
Arkadaşlar türlü yapalım hadi.
Hadi yap bakalım o zaman. Oo Alya ne yaptın buraya ya?
Şule yaptım. Üstüne de Barbie'mi koydum.
Kocaman bir kule yapmış Alya.
Evet.
Üstüne de Barbie bebeğini koymuş. Ama Alya bu devrilirse o düşer. Biliyor musun? Bu da küçük kule. O da küçük Barbie için.
Evet bakın.
Küçük Barbie'yi de buraya yatıralım. Oo.
Bakın ne koydum üstüne.
Ne koydun? Bilekliğini mi koydun onun üstüne?
Evet bileziğimi koydum. Yeni aldım.
Aa çok güzel. Ama Alya bu biraz sanki bakalım sağlam mı?
Ay hayır.
Aa, sallanıyor. Düşerse Barbie ne olur?
Öl. Ay.
Ölür mü? Ay Allah korusun.
Evet.
Yok ya.
Anne Barbie'nin yanına koyalım Barbie bebeği. Öyle yapalım mı? Bu kule devrilir. Hadi şu küçükleri bunun üstüne koyalım. Ne kadar büyük bir kulemiz olacak deneyelim. Hadi koy Alya, devam et. Devamını da sen getir. Koy Alya, koy. Hızlı hızlı koy ama, tamam mı?
Hızlı sürebilir.
Devrilmez, devrilmez. Bu kuleler devrilmez. Koy koy koy, hızlı koy. Hızlı koy Alya.
Ay, ay. <laughs> Ben sana devrilir dedim tabii.
Ne yaptın ya?
Devrilir dedim tabii.
Hepsini bozdun Alya ya.
Lan! Bakın şimdi böyle yapmıyor muyuz?
Ama kuleleri devirdin ya. Biz bunlarla ne güzel oyun kurmuştuk ha. Hepsini devirdin ya. Seni var ya seni Alya. Şimdi nasıl devam ettireceğiz bu oyunu? Şu kuleyi devam ettir. Al, ben de bunu bozdum o zaman.
<laughs>
Hepsini bozacağım. Al, bunu da bozdum.
Ya.
Hepsi bozulsun Alya.
Ya ama Toyota bozuldu.
Ama olmaz ki öyle ya. Bak Barbie'ler de arada kalmış. Korkmuşlar. Kulenin arasında kalmışlar.
Ay, aa, imdat. Sana kurtarmaya gidiyorum.
Aa, Alya yeni Barbie'ni göstersene bir. Ne giydirdin üstüne bir bakayım. Bir bakayım Alya. Kırmızı elbise. Bir de sarı saç yapmış.
Bir de pembe ayakkabı.
Pembe de ayakkabı. Ama bak diğer anne Barbie de üzülüyor. Hiç onunla ilgilenmiyorsun sanırım. Biraz da onun oynat hadi. Al biraz. Seviyor musun ben bebeklerini? Anne şu ayıcık Mommo'yu da göstersene bir bize.
Ay, mama ne diyor size dönmeye?
Ayıcık Mommo da çok korkuyorlar mı acaba? Bir gürlesin, yapsın bir.
Merhaba.
Ah.
Merhaba, benim adım Ayıcık Mommo.
Evet.
Benim adım da Barbie.
Evet.
Benim adım da Barbie. Senin ne işin var orada? Seni de tanıyoruz biz Barbie.
Aa, evet Alya. Şu anne, şu bebek Barbie'yi şuraya koyalım ya. Üzülmüş bebek Barbie'yi de buraya koyalım.
Aa!
Üzülmesinler. Bu anne Barbie'yi de buraya koyalım. Alya'nın onu da koyalım.
Aa, beni kurtaracaktım ya.
Arkadaş olmuş bunların hepsi birbiriyle. Değil mi Alya?
Evet.
Çok güzel oldu. Alya hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz Alya. Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.